Herkese merhabalar. Ben Ziraat Mühendisi Bilal Tunalı. Bugün sizlere açık alan biber yetiştiriciliği nasıl yapılır? Biber yetiştiriciliğinin avantajları, dezavantajları ile alakalı sizlere genelde genel bilgi ile alakalı dilimiz döndüğünce aktarmaya çalışacağız. Şu an gördüğünüz üzere şu an bulunan alan ortalama elli dönüm hemen hemen takriben. Bunun otuz dönümü biber, otuz beş dönüm hatta biber, bir on dönümde on beş dönümde şey domates yetiştiriciliği yapıyor. Evet. Şubat on on beş tarihleri arasında, Şubat'ın başı takriben Şubat'ın ortasına doğru e, tohumlar e, torfa ekilir ve fide yetiştirme işlemi yapılır. Ta ki bu fide yetiştiriciliği devam eder. Mart'ın sonu Nisan'ın başına kadar. Nisan'ın başında ise fideleri e, toprağa dikmeye başlarız. Fideler toprağa dikildikten sonra işte ilk dönemde bahsettiğim gibi köklendirici, bitkinin kök ve gövde kanalını olgunlaştırmak için M A P, fosfor içerikli gübreler kullanılır. Daha sonra işte çiçeklenme döneminde girdik şu an. Artık bitki çatalını attı ve çatal oluşturma döneminde, yani çataldan bak kastım şudur. Size göstereyim. Şu gördüğünüzde bakın, bitki ilk buradan ilk çatalı verdi. Şöyle bakın, bu bir, iki. Şu an diğer çatalları vermeye başlıyor. Her çatal bir meyvedir. Ne kadar çok dallama yaparsa, ne kadar çok çatal atarsa o kadar fazla meyve demektir. Bu çatallanmanın artması için ise ne yapılması gerekiyor derseniz, e, deniz yosunu, amino asit, kombi, bir de hafif azot bu e, çatallanmayı teşvik edecektir. Bu çatallanma arttıktan sonra bitkinin e, tepenin daha sağlıklı ve gür çalışabiliyor vaziyette olur. Bunun yanında şu an havaların kurak geçmesi ve yeterli yağışın olmayışı, e, nemin de düşük oluşu tepede, şöyle size göstereyim. Çıkan e, taze yapraklarda gördüğünüz gibi bakın şöyle çıkan taze yapraklar çok ince uçlu ve sivri oluyor. Bu sivri oluşu e, şunun habercisidir. Yani burada hafif akar ve trips yavaş yavaş kendini göstermeye başlayacaktır. İşte bunun oluşmaması için ise gerekli yaprak uygulamalarını yapmaya başlayacağız. Şöyle göstereyim bakın. Damarları görüyorsunuz değil mi? Bakın damarlar nasıl zikzak çizmiş. İşte bu zikzak çizmeler hepsi akar ve emici böceklerin sıkıntısından kaynaklandığının bir göstergesidir.
Urfa'da yetiştiricilik yani gerçekten e, karlı ve avantajlı bir iş. E, maliyet açısından ortalama dekar maliyeti tohum, fide, gübre hepsi totalde e, dört bin lirayı buluyor. Getirisi nedir diyecek olur isen, iseniz ortalama bir dekar e, biberin Nisan on on beşten e, Ekim Kasım ayına kadar, Kasım ayına olur da Ekim, Eylül, Ekim ayına kadar ki süre zarfı içerisinde bir dekardan ortalama sekiz on ton, on iki ton, maksimum on üç ton, on üç ton da nadir alınıyor. Biz ortalamayı sekiz ton alacak varsayarsak işte sekiz tonluk bir e, üretim performansında ortalama e, kilogram fiyatı Urfa standartlarında e, bir buçuk, iki, iki buçuk, maksimum üç, o da kırmızı. bir, bir buçuk baz aldığımız zaman ortalama dekar cirosu on bin T L. Net kazanç ise tahminen dört, beş, altı. Bu hani bir aşağı bir yukarı olabiliyor. Bu e, şekilde yapıldığı zaman gerçekten sebzecilik büyük bir avantajdır ve büyük bir e, getiri söz konusu olabilmektedir. Genel biber yetiştiriciliğini size anlattık. Biraz da ulaşabilecek sıkıntılar ve bu sıkıntılara nasıl mücadele edilir, onunla alakalı da size bilgi vermek istiyorum. E, açık alan biberde en önemlisinden bir tanesi, yani dışarıdan gelebilecek hastalık ve zararlara karşı önlem almak bayağı zordur. Çünkü biliyorsunuz, gördüğünüz gibi her taraf açık alan. Bakın dört tarafımız açık. Bu açık alanda örnek mesela yan tarafımızda pamuk var. Yoğun konukçusu yaprak biti, beyaz sinek. Diğer yan tarafımızda buğday var. Şu an buğday hasat dönemine başladığı için onda da yoğun bir trips var. İşte bu e, zararlara maruz kalmamak için bitkinin beslenmesi muazzam derecede olmalıdır. Bu beslenme iyi olduğu takdirde verimde de e, farkını görmeye başlayacaksınız. Buradaki e, dikim tarihiniz az önce belirttiğim gibi Nisan on on beş arasındadır. Bu, e, bu tarihler neticesinde bitkinin çok iyi beslenmesi lazım. Beslenmediği takdirde yani gerçekten e, hastalık ve zararlara karşı e, sorun çekmekte bayağı uğraşırız. Açık alanda bahsedeceğim hususlar bu kadar. E, değineceğim hususlar da bu kadar. Yani genel şu an size biber yetiştiriciliği ile alakalı bilgi verdim. Yani bahsettiğim gibi e, Urfa'da işte tohumdan ekilirse Mart on on beş, fide olarak dikilirse Nisan on on beş tarihleri arasında dikilir.
Biraz daha erken yapılabilir mi? Yapılabilir. E, onunla alakalı da videomuzu çektik. Onu da yükleyeceğiz. Daha erken nasıl yapılır ve yapılması için neler yapıl gerekir. Onunla alakalı da videomuzu çektik. Onu da sizlere paylaşacağız. Ee, yani e, o tarihten dikilir. Ortalama Ekim-Kasım ayına kadar devam eder. Bu süre zarfında işte ortalama üç aşağı beş yukarı o segmente. Yani uzun lafın kısası karlı bir iş, tavsiye ederiz. Ama işte dediğim gibi her şeyin başı işi severek yapabilmek lazım. İş severek yapıldığı zaman gerçekten e, lezzetli ve iyi sonuçlar alınır. Bahsedeceğim hususlar bu kadar. E, bir sonraki videoda inşallah kaliteli meyveleri ve kaliteli hasatları sizlerle paylaşacağız inşallah. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.